Okulların uyması gereken kurallar 1925. Yabancı okullarda mabetler dışındaki mekanlarda bulunan dini semboller kaldırılacaktır. Türk tarih ve coğrafyası ile yurt bilgisi derslerinin Türk öğretmen tarafından Türkçe okutulması zorunlu hale getirilecektir. Bu okullar yabancı müdürlerin yanı sıra bir de Türk müdür yardımcısı bulunduracaktır. Yorumlar. Türk kültürünün korunması amaçlanmıştır. Evet, bunu nereden anlıyoruz? Türk tarih ve coğrafyası ile yurt bilgisi dersleri olacak ve Türk öğretmenler tarafından okutulacak. Yabancı okullarda laik eğitim sistemine geçilmiştir diyor. Yabancı okullarda laik eğitim sistemine geçilmiş. Ne diyor? Çünkü burada yabancı okullarda mabetler dışındaki mekanlarda bulunan dini sembollerin kaldırılması laiklikle alakalı. O zaman ne oldu? Burada A'yı 2 ile eşleştirdik. B'yi 1 ile eşleştirdik. O zaman C'ye de 3 kalacak. Doğru mu? Bu okullar yabancı müdürlerin yanı sıra bir de Türk müdür yardımcısı bulunduracaktır. Yani yabancıların ellerine bu sistemi bırakmayacağız diyor. O yüzden bu da bununla eşleşir. Sorumuzun doğru yanıtı bu eşleştirmeler doğrultusunda A seçeneğidir.